Bu hafta vizyona giren filmler arasında en dikkat çekeni, Dune Part 2 filminde ailesini yok eden komploculara karşı başlattığı intikam savaşında Chani ve Fremenlerle birleşen Paul Atreides, hayatının aşkıyla bilinen evrenin kaderi arasında bir seçim yapma durumunda kalırken, yalnızca kendisinin öngörebileceği korkunç bir geleceği engellemeye çalışmasını konu alıyor.
My allegiance is to you. Do you believe me?
You will never lose me as long as you stay who you are.
Consider what you're about to do, Paul Atreides.
This prophecy is how they enslave us!